Kapattım gözlerimi karanlıklar çökene kadar düşlerimi bıraktım. Sevdanın yolları düştüğü gün gözlerimi kapattım. Artık hiçbir şeyden emin değilim, çocuk kaldım. Sana çok şey söylerdim ama aklımda tutmazsın. Gözlerimi karanlıklar çökene kadar düşlerimi bıraktım. Sevdanın yolları düştüğü gün gözlerimi kapattım. Artık hiçbir şeyden emin değilim, çocuk kaldım. Sana çok şey söylerdim ama aklımda tutmazsın. Bir gün dönerse yazım kışa, bir gün duyarsan adım karışmış bir suça. Bil ki umutlarım tükenmiş, kalan bütün güzelliklerim kötüyle bilenmiş. Bütün sevdiklerim teker teker gidermiş, anlamıştım yaşım erken büyüdüğünde bitermiş. Yıllar bugün bir yabancı sana, gitmek isteyene tek bir teker yetermiş. Kapattım gözlerimi karanlıklar çökene kadar düşlerimi bıraktım. Sevdanın yolları düştüğü gün gözlerimi kapattım. Artık hiçbir şeyden emin değilim, çocuk kaldım. Sana çok şey söylerdim ama aklımda tutmazsın. Gözlerimi karanlıklar çökene kadar düşlerimi bıraktım. Sevdanın yolları düştüğü gün gözlerimi kapattım. Artık hiçbir şeyden emin değilim, çocuk kaldım. Sana çok şey söylerdim ama aklımda tutmazsın. Bir gün dönerse yazım kışa, bir gün duyarsan adım karışmış bir suça. Bil ki umutlarım tükenmiş, kalan bütün güzelliklerim kötüyle bilenmiş. Bütün sevdiklerim teker teker gidermiş, anlamıştım yaşım erken büyüdüğünde bitermiş. Yıllar bugün bir yabancı sana, gitmek isteyene tek bir teker yetermiş. Bir gün dönerse yazım kışa, bir gün duyarsan adım karışmış bir suça. Bil ki umutlarım tükenmiş, kalan bütün güzelliklerim kötüyle bilenmiş. Bütün sevdiklerim teker teker gidermiş, anlamıştım yaşım erken büyüdüğünde bitermiş. Yıllar bugün bir yabancı sana, gitmek isteyene tek bir teker yetermiş.